İngilizce'ye Maruz Kal kanalına hoş geldin. Dizilerle İngilizce öğrenme serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videoda sizlerden harika geri dönüşler aldım. Destekleriniz ve değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Bugün yine Friends dizisinden bir sahneyi analiz edip bol bol yeni kelimeler ve örneklerle konuları pekiştireceğiz. Eğer video hoşuna giderse ve bu tarz içeriklerin devamını kaçırmak istemezsen, kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsin. Önerilerini, düşüncelerini ve varsa eleştirilerini yorumlarda belirtmeyi unutma. Hazırsan başlayalım.
Bullies, big bullies.
Oh, look who's here. It's the Weenies.
Did we not make ourselves clear the other day?
Yes, and that's why we're here.
Yes, we're standing our ground. Apparently.
Let's do this already.
Uh, whoa, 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 what do you got there, a weapon?
It's a nice watch. I don't want to break it on your ribs.
All right, let's do this.
All right.
Question. If I don't care about my watch, can I use it as a weapon?
What do you mean?
Well, it's sharp, it's metal. I think I can do some, you know, serious damage with it.
No, you can't use your watch.
Okay.
Or your keys.
Okay.
Look, here's what we'll do. We'll put all keys and watches in the hat over there. All right?
All right.
All right, come on, man. Let's do it already.
Before I forget, are we hitting faces?
Of course we're hitting faces. Why wouldn't you hit faces?
Well, because I have to work on Monday. I have a big presentation.
Actually, you know, uh, I gotta show this apartment tomorrow, and, uh, you know, this no faces thing might not be a bad idea.
Okay. Nothing from the neck up.
All right.
Or the waist down. Dana's ovulating.
Oh, really? You guys trying again?
Yeah.
All right, so let me just get this straight. So we're uh, strictly talking about the middle.
Come on! Hey, hey, whoa, whoa, you want some of this, huh? You want a piece of this, huh? You're standing here, huh?
Hey, hey! Those guys are taking our stuff!
Hey, hey! Get away from that! God, that was, that was amazing. That was incredible. You guys, you guys kicked butt.
Us? What about you guys? Man, you really bing gave it to old Mister Clean back there. He was a big guy.
Yeah, he was, wasn't he?
<laughs> Well, I wouldn't know, having missed everything.
Oh, don't do that to yourself. Any one of us could have tripped over that little girl's jump rope.
So, listen, guys, are we, uh, are we okay here?
We're okay.
All right.
<laughs> Okay, so can I have my hat back?
No.
Huh.
Kelime ve cümle analizine başlayalım.
Bullies, big bullies.
Oh, look who's here. It's the Weenies.
It's the weenies.
Bunlar ufaklıklar.
It's the weenies. Weenie.
Küçük, minik, ufaklık anlamları vardır.
The hotel room had a weenie balcony, but the view was amazing.
Otel odasının küçük bir balkonu vardı ama manzara harikaydı.
Did we not make ourselves clear the other day?
Did we not make ourselves clear the other day?
Geçen gün kendimizi açıkça ifade etmedik mi?
Did we not make ourselves clear the other day? Make clear.
Netleştirmek, açıklamak, açıkça ifade etmek anlamlarını taşır.
The teacher made it clear that the homework must be submitted by Friday.
Öğretmen, ödevin cuma gününe kadar teslim edilmesi gerektiğini açıkça belirtti. Bu fiile ilgili çok sevdiğim birkaç konuşma kalıbı vermek istiyorum.
Let me make it clear first.
Öncelikle bunu açıklığa kavuşturayım.
Do I make myself clear?
Kendimi açıkça ifade edebildim mi?
Yes, and that's why we're here.
Yes, we're standing our ground. Apparently.
Yes, we're standing our ground, apparently.
Evet, yerimizi koruyoruz. Anlaşılan.
Yes, we're standing our ground, apparently. Stand.
Bir şeye katlanmak, dayanmak, direnmek ya da ayakta durmak, dikilmek anlamları vardır.
He stood the pain without complaining, even though it was intense.
Ağrı çok şiddetli olmasına rağmen şikayet etmeden katlandı.
Please stand near the door while we wait for the bus.
Otobüsü beklerken lütfen kapının yanında ayakta durun.
Apparently.
Görünüşe göre, anlaşılan, belli ki gibi anlamları vardır.
Apparently, she forgot about the meeting because she didn't show up.
Görünüşe göre toplantıyı unuttu çünkü gelmedi.
Let's do this, all right.
Uh, whoa, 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 what do you got there, a weapon?
It's a nice watch. I don't want to break it on your ribs.
It's a nice watch. I don't want to break it on your ribs.
Güzel bir saat, kaburgalarında onu kırmak istemem.
All right, let's do this.
All right.
Question. If I don't care about my watch, can I use it as a weapon?
If I don't care about my watch, can I use it as a weapon?
Saatimi önemsemiyorsam, onu silah olarak kullanabilir miyim?
If I don't care about my watch, can I use it as a weapon? Care.
Bu kelimenin çok farklı anlamları var, en yaygın olanlara değinelim. Bir şeyi önemsemek, umursamak, bir şeyle ilgilenmek, özen göstermek, bir şeyi istemek, arzu etmek anlamları vardır. Ek olarak bakım, dikkat, özen gibi isim anlamlarıyla da yaygın olarak kullanılır.
She really cares about what her colleagues think of her work.
İş arkadaşlarının onun çalışması hakkında ne düşündüğünü gerçekten önemsiyor.
You need to care for your health more seriously.
Sağlığınla daha ciddi bir şekilde ilgilenmen gerekiyor.
If you care to try the new recipe, I can show you how to make it.
Yeni tarifi denemek istersen, sana nasıl yapıldığını gösterebilirim.
What do you mean?
Well, it's sharp, it's metal. I think I can do some, you know, serious damage with it.
No, you can't use your watch. Or your keys.
Look, here's what we'll do. We'll put all keys and watches in the hat over there. All right? All right. All right, come on, man. Let's do it.
Before I forget, are we hitting faces?
Of course we're hitting faces. Why wouldn't you hit faces?
Well, because I have to work on Monday. I have a big presentation.
Actually, you know, uh, I gotta show this apartment tomorrow, and, uh, you know, this no faces thing might not be a bad idea.
Okay. Nothing from the neck up. All right. Or the waist down. Dana's ovulating.
Oh, really? You guys trying again?
Yeah.
All right, so let me just get this straight.
Okay, so let me just get this straight.
Tamam, o zaman şunu netleştirelim.
Okay, so let me just get this straight. Get something straight.
Bir şeyi netleştirmek, doğru anlamak, açıklığa kavuşturmak.
We need to get the facts straight before making any decisions.
Herhangi bir karar vermeden önce gerçekleri netleştirmemiz gerekiyor.
I want to make sure you get me straight.
Doğru anladığından emin olmak istiyorum.
So we're uh, strictly talking about the middle.
Come on! Hey, hey, whoa, whoa, you want some of this, huh? You want a piece of this, huh? You're standing here, huh?
Hey, hey! Those guys are taking our stuff!
Hey, hey! Get away from that! Hey! God, that was, that was amazing. That was incredible. You guys, you guys kicked butt.
Us, what about you guys? Man, you really bing gave it to old Mister Clean back there. He was a big guy.
Yeah, he was, wasn't he?
<laughs> You know, I wouldn't know, having missed everything.
Oh, don't do that to yourself. Any one of us could have tripped over that little girl's jump rope.
Any one of us could have tripped over that little girl's jump rope.
Herhangi birimiz o küçük kızın atlama ipine takılıp düşebilirdik.
Any one of us could have tripped over that little girl's jump rope. Trip over.
Ayağa takılmak, bir şeye takılıp düşmek, bir şeyin ayağa takılması sonucu dengenin kaybedilmesi durumunu ifade eder.
I tripped over the rug and almost fell, but luckily I caught myself in time.
Halıya takıldım ve neredeyse düşüyordum ama neyse ki zamanında dengemi yakaladım.
Any one of us.
Herhangi birimiz, içimizden biri.
Any one of us can take on this responsibility.
İçimizden biri, herhangi birimiz bu sorumluluğu üstlenebilir. Bunlara ek olarak sana çok fayda sağlayacağını düşündüğüm özne kalıplarına değinmek istiyorum.
None of us.
Hiçbirimiz.
None of us knew the answer to that question.
Hiçbirimiz o sorunun cevabını bilmiyorduk.
Some of us.
Bazılarımız.
Some of us wanted to go out for dinner, but others preferred staying in.
Bazılarımız akşam yemeğine çıkmak istedi, ancak diğerleri evde kalmayı tercih etti.
Each of us, or all of us.
Her birimiz, hepimiz.
Each of us has a unique role in the project, so we need to work together.
Her birimizin projede kendine özgü bir rolü var, bu yüzden birlikte çalışmamız gerekiyor.
Most of us.
Çoğumuz.
Most of us agreed with the new policy, but there were a few who didn't.
Çoğumuz yeni politikaya katıldık, ancak katılmayan birkaç kişi vardı.
So, listen, guys, are we, uh, are we okay here?
We're okay.
All right.
<laughs> Okay, so can I have my hat back?
No.
Huh.
Buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsan lütfen yorumlarda belirtir misin? Unutma, on saniyeni ayırarak abone olduğunda bana emeğimin karşılığını vermiş olacaksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İngilizce ile kalın.